YouTube Astrodeha'ya hoş geldiniz. Haftanın gökyüzü enerjilerinin sevgi, şifa, barış getirmesini diliyorum hayatlarınıza. YouTube kanalıma abone olan siz değerli izleyicilerim ve okuyucularım için Ocak ayından itibaren sürprizler olacak. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Güneş, yükselen ya da ay burcu kova olanlar, gökyüzü bu hafta inatlaşmalar ve ego çatışmalarından kaynaklı problemlerle uğraşmak zorunda kalabileceğiniz konusunda uyarıyor sizlere. Özellikle iş hayatınızda öfkeyle ani kararlar almamaya dikkat edin. Size yanlış aktarılan sözlerle itibar ederek hareket etmeniz hukuki ve maddi anlamda ağır faturalarla karşı karşıya kalmanıza neden olabilir. Bu hafta dostunuzu da düşmanınızı da tanıyacak, ilişkilerinizi yeniden yapılandırabileceksiniz. Öfkeye kapılıp egonun esaretinde kalmadığınız takdirde. Özel yaşamlarınızda ise evli kovalar eşinizin onun hayatının vazgeçilmezi olduğunu hissettirmesiyle aranızdaki problemleri çözümleyeceğiniz, sakin bir tutumla hareket etmenin ilişkinize yeni bir boyut kazandıracağı güçlü enerjilerle karşı karşıyasınız. Bekar kovalar, sizler de bu hafta yeni bir ilişkiye adım atarken ummadığınız hayal kırıklıklarıyla karşı karşıya kalabilir, maddi manevi zarar görüp iş hayatınızda bir şeyleri aksatıp zor durumda kalabilirsiniz. Hafta boyunca iş değişikliği, önemli kararlar, dostlarınızla ilişkilerinizde taşkın ve gergin söylemlerde bulunmaktan uzak durmalısınız. Aksi takdirde üzülüp sizi seven, değer veren insanları kaybetmenin pişmanlığını çok uzun süre deneyimleyebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise saç ve baş bölgenizle ilgili hassasiyetler, alerjik reaksiyonlar zorlayabilir sizlere.